Evet, hepinize tekrardan merhaba ve bugün Sinister Turmoil'in hikaye demosuyla karşınızdayım. Ve neden 2016'dan kalma bu eski oyunun videosunu şu anda kaydedeceğimi soracak olursanız, bu efsanevi oyunun videosunu yapmayı o kadar uzun zamandır istiyordum ki bugüne nasip oldu. Şimdi hikayesinden birazcık bahsedeyim, sonra oyuna geçeceğim. Bu oyunu ben 2017'de oynamak istiyordum. Lakin 2017'de talihsiz bir olay oldu ve bu oyunun sayfası demolarıyla beraber GameJolt'tan silindi. Ve o zamanlarda bu oyunun demolarını kimse arşivlemediği için indirmenin hiçbir yolu yoktu. Lakin yıllar geçtikçe bu oyunun eski sürümleri bir şekilde bulunmuş ve insanlar işte internete arşivlemiş ve en sonunda benim daha yeni haberim oldu bu oyunun arşivlendiğini. Arşivden hemen bu oyunu indirip videosunu yapmaya karar verdim. Yani bakalım, bu oyunu oynamayı o kadar uzun zamandır istiyordum ki arkadaşlar. Nasip oldu sonunda ya. Çok mutluyum.
Good places one that did.
<laughs> Şimdi gördüğünüz gibi dışarıda başladık. Lan bu oyunda eğilme de var bu arada.
I know what I was expecting.
Yanlışlıkla eğildim. Bir tane restoranın dışarısındayız. Gördüğünüz gibi dışarısı zaten bayağı karanlık. Pek bir şey gözükmüyor. Hatta bana bir müsaade verin. Bakın şimdi videoyu sizin için aydınlattım çünkü karanlık korku oyunları videoları benim gerçekten canımı çok sıkıyor. Ekranda bir şey gözükmeyince simsiyah bir şeye bakmışım gibi hissediyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Şimdi böyle parlak bir ekranda etrafı bir inceleyelim. Şimdi yıkık döküp bir restorana giriyoruz. Bu oyunun hikayesi bayağı geniş bir şey herhalde ama oyunun iptal edilme sebebi de zaten hikayesi. Çünkü oyun yapımcılarının çok bilgisi yokken, nasıl diyeyim size, bilgileri olmadığı halde devasa bir oyun yapmaya çalıştılar ve oyunu yapamayınca da çuvalladılar.
Looks like I have to This office.
Daha sonra da vazgeçtiler. Daha küçük bir oyun yapmaya çalıştılar.
Where did I find all the books?
Daha sonra bu Sinister Turmoil'in Sewers diye daha minik küçük bir oyunu çıktı.
Who knows? Maybe they're almost grown-ups.
Yakında o Sinister Turmoil Sewers'ın da tam sürümü çıkacakmış bu arada. Her neyse. Yani bu oyunu sadece 2016-2017'de FNAF takip edenler bilir çoğu zaman.
Still isn't it?
Şimdi restorandan içeri girdik. Az önce gördünüz zaten FNAF 1 tarzı bir tane güvenlik ofisinin oradan geçmiştik. Bu arada oyunda arka planda diyaloglar falan da var. Ama diyalogları <laughs> çok takmadım çünkü boş boş konuşuyordum. Neyse. Abi işte şurayı görmeyi çok istiyordum yani.
Huh.
Masanın üstünde yatan korkunç Freddy.
What?
Sinister Freddy herhalde bunun adı. Değil mi? Sinister sıfatıyla geliyordu buradaki robotlar. Buradaki Chica da köy ağası gibi buraya oturmuş. Ben bu oyunun Fizik 2 demosunu 8 yıl önce oynamıştım. Ah, o zamanlar aklıma geldi. O 8 sene önceki videoyu ben gizli yapmıştım da herhalde artık bu videoyu yayınladıktan sonra paylaşırım. Her neyse, şimdi bizim bir görevimiz var. Gücü bu mekana tekrardan getirip asansörü kullanmamız lazımmış. Ve o bak bak. Bonnie'yi unutmuşum. Bonnie yerde yatıyordu. Ulan be. Şu herife bak. Ya bu Sinister oyunlarının en çekici kısmı robotların tasarımı ya. Robotlar o kadar korkutucu gözüküyor ki. Yani sadece sivri diş eklenmiş robotlara. Başka hiçbir yapılan bir şey yok ama o sivri dişler bu robotlara o kadar çok çekicilik katmış mı diyeyim, ne diyeyim. Yani bu oyun beni benden almıştı 2018 zamanlarında. Başka gidilecek bir yer var mıydı burada? Yok. Tamam. Şurası zaten çıkmaz sokak. O zaman gidilecek tek bir yer var. Şuradan gideceğiz. Yalnız şurada bir mutfak olduğuna yemin edebilirim. Aa, bak bak. Evet.
Bak bunu da hiç anlamadım. Mekanın içinde, koskocaman mutfağın içinde bir tane kamyon duruyor. Karavan, kamyon. <laughs> İçeri fırlamış mı ne olmuş, duvarları yıkmış, içeri girmiş herhalde, tam anlamadım ama. Burada ikinci kat var, tamam. İkinci kata bir çıkalım arkadaşlar. Bakalım ne göreceğiz. Tamam, buraları kısmen hatırlıyorum. Ulan be, anılar aklımda canlandı 8 sene önce olsa bile.
Elevator.
Burada Sinister Foxy var. Oğlum Foxy minicik bir şeye benziyor lan, değil mi? Normalde hani 3 boyutlu FNAF fan oyunları oynadığımızda Foxy'nin boyu bizden büyük falan olurdu. Burada minicik bir şey oğlum yani. <laughs> Benim 15 yaşımdaki halime falan benziyor. Boyu çok kısa. Neyse. Ha bak, asansör var burada. Ama asansör tabii çalışmıyor çünkü elektriğimiz yok. Makul. Blok C, blok B, blok A, klinik diyor. Neyse, o elektrik gelsin, asansöre bir binelim. <laughs> Ulan hala anlamadığım bir şey varsa bu oyunda neden mekanın içinde kocaman bir karavan mutfağın içine girmiş? <laughs> Allah Allah, kafam almıyor. Neyse, burada gidebileceğimiz başka bir yer yok. Bizim Sinister robotlar şurada yatıyor. Yatsınlar bakalım. Yalnız her tarafta da nedense böyle garip, ismini söylemeyeceğim türden şeyler var. Şuna bak lan, rezalet. Pislik götürüyor her tarafı. Burada yani bayağı ayyaşlar dolaşmış zamanında herhalde anlaşılan. Her taraf yıkıntıyla dolmuş. Bakalım. Evet, bunu
Boom! There's the power.
işte böylelikle güç geldi diyor bizim karakterimizde. Hani her tarafta sarı ışık falan var ama etrafta önümü görebilmek o kadar büyük bir nimet ki şu oyunda. Ah be oğlum, işte şöyle ya, ne güzel. Etraf şenlendi. FNAF fan oyunları hakkında bir ön yargımdan bahsedeceğim. Çoğu zaman bu oyunlarda eğer elektrik gelirse veya ışıklar yanarsa mekanın ortasındaki böyle cansız bir şekilde bekleyen robotlar bir anda ortadan kaybolup sizin beklemediğiniz yerden çıkıp sizi kovalamaya falan başlardı. Ancak bu oyunda elektrikler gelse bile robotlar hala sessiz sakin bir şekilde oturdukları, yattıkları yerde bekliyorlar. Ama şu görüntü gerçekten ürkütücü. Mesela bakın. Şu manzaradan 2018 havası alıyorum gerçekten. Neyse. Lafı çok uzatıyorum ben. İyi ki anılarım varmış yani. Anılarım hakkında çok fazla konuşup duruyorum. Şimdi fark ettiğiniz bir şey varsa mekanın ortasında ışıklar var ama ikinci kata giden koridora girdiğim vakit artık hiçbir ışık yok. Burada elektrik falan yok herhalde ya ikinci katta. Hayırdır? İkinci kata elektrik gelmemiş birader. Asansör nereden çalışacak diyecektim ama asansörün ışıldamasını görüyorum. Evet. Vay be, asansörümüz bir şekilde çalışıyor. Floresanlar da arızalı herhalde ama. Bu asansörde sadece yük taşınır yazıyordu orada. Aha. Nereye geldik biz herhalde? Bu ne lan? Bildiğin metro tüneli gibi bir yere geldik. Sığınağa mı geldik lan biz? Bayağı aşağı katlara indik herhalde.
Need to turn on the power. Can't use the elevator until then.
Karakterimiz yine elektriği açmam lazım gibi bir şey dedi de lakin biz az önce yüzey kattayken elektriği açmadık mı? Böylelikle asansör çalışmamış mıydı? Bize şu anda yeni bir görev verildi ve yine bizden elektriği tekrardan geri getirip asansörü çalıştırmamızı istiyor. Oğlum bizim bindiğimiz asansör şu anda çalışmıyor muydu zaten? Ben mi yanlış anladım? <laughs> Tamam neyse dedikleri gibi olsun. Tamam, aşağı atlayınca ayağımız burkulmadı ve bunu öğrendim, gayet iyi oldu hala. Her tarafımız sapasağlam. Ancak biz nasıl bir yere geldik? Zindan gibi bir yere geldik ama etrafı incelememde bir sakınca olmaz değil mi? Yani açıkçası burası bana yani İkinci Dünya Savaşı hakkında Almanların yaptığı tüneller, sığınaklar hakkındaki belgeselleri hatırlattı arkadaşlar. Buradan geçemiyorum bile zaten. Şu dolap kapağı açık olduğu için buradan geçemiyorum. Dolap kapağı bana engel oluyor. <laughs> En büyük düşmanım dolap kapağı. Yani pek bir şey yok. Bu arada ben feneri niye kapatıyorum ki? Fener her zaman açık kalsın. Tamamdır. Bu daracık koridorda bomboş odalar var. Anlaşıldı. Oha! Banka deposu buldum lan. Banka kasası. Açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Bir dakika. Ha, açılmıyor. Neyse, şansımızı zorlamayalım. Burada değişik kasa türünden kapılar falan var. Peki. Oo. Gürültüyü duymaya başladım. Bu ne lan? Oo, hova. Ya bu oyun gerçekten zamanına göre çok iyi iş çıkarmış. Hani çevresel hikaye anlatımı dedikleri bir terim var ya. Sinister Turmoil bunu gerçekten hakkını vererek yapmış. Gerçekten hikayesi derin bir oyun oynuyormuş gibi hissettiriyor bana. Bir dakika, biz az önce restoran içindeyken gücü getirdiğimiz cihazlar bunlara benziyordu ama bunlarda hiç anahtar falan yok. Açma kapama anahtarı yok, o zaman bilmiyorum. Gücü açmak için bir yerlere gitmemiz lazım. Bak buradan geldik geçtik, ben sola gittim az önce. Solda bayağı devasa bir boşluk var. Onun yerine ben şurayı bir gezmek istiyorum. Belki burada elektriği açabileceğimiz bir şey vardır, bir cihaz vardır. Yok. Hiçbir şey yok burada. Bir dakika lan şu. Bu ne? Sıradan bir tabela. Niye Rusça şeyler yazıyor lan? Bu oyun Rusya'da mı geçiyor lan hakikaten? Allah Allah. Yani sığınağın içindeyiz aslında. Böyle bir şeyi Rusya'dan <laughs> beklerdim yani, öyle diyeyim. Bakalım. Oh. Tamam. Oradan uzak duracağım. İnanamıyorum. Görüyor musunuz? Sinister Freddy orada. Bak ben demiştim size. Mesela üst kattayken elektriği açınca bu Sinister robotların bir anda ortadan kaybolup bizi kovalamalarını beklerdim. Kaybolmadılar da kovalamadılar da ama aşağı kata inince bir anda Sinister Freddy üst katta masanın üstünde yatıyorken burada dimdik dikilmeye başlamış. Ne diyeyim? Bu arada geldiğimiz yeri de görebiliyoruz buradan. Neyse, kimsenin umurunda değildi o. Şimdi ben şu kapının önünden geçerken beni yakalamaya çalışacak mısın? Bu arada ben yanılmıyorum değil mi? Bu herif kafasını bize çeviriyor. Bakın bak. Şu anda herif bize bakıyor. Tamam mı? Yani kafasını tam olarak şu köşeye çevirmiş durumda ama şu tarafa gelince... Oğlum bu herif kafasını bizden ayırmıyor lan. Bu canlı. <laughs> Uzak durmak lazım bundan da. Ustam lütfen özür dilerim.
Uf. Tamam, Freddy saldırma. Bu herif saldırıyor mu lan hakikaten? Bir dakika. He, yanına yaklaşamıyormuşum zaten. <laughs> Bu herif basbayağı canlı. Kafasını hep bize doğru çeviriyor. Peki öyle olsun. Bu arada ışığı kapatınca gerçekten <laughs> daha da ürkütücü gözüküyor, ne yalan söyleyeyim. Şimdi ilerleyelim bakalım. Yani böyle bir sığınakta ne arıyoruz biz? Ha tamam. Herhalde çalıştırmamız gereken asansör bu ama bunun gücü yok. Anlaşıldı, anlaşıldı. Şimdi gücü açacağız, o asansöre gideceğiz. O asansör çalışınca bir yere daha gideceğiz herhalde ama bu Freddy... Eğer elektriği açtığımda bu Freddy ortadan kaybolursa gerçekten hiç şaşırmam. Şimdi tamam, ben buradan gelmiştim, o zaman gitmediğim yer şurası kaldı. Burada devasa bir boşluk var yani burası. <laughs> Buradaki mantık ne bilmiyorum ama. Karşıya geçelim bakalım. Evet, bir ton çelik boru var her tarafta. Peki. Bir şey diyeyim mi size? Sinister Turmoil Sewers'ın yeni bir fragman çıkmıştı. Orada da buraya benzer bir tane bölüm vardı. Fragmanda böyle bir yer gösteriliyordu. Herhalde buradan esinlenilmiş olabilir o kısım. Şimdi burada yine değişik bir odaya geldik. Ulan yine açık dolap kapağı benim en büyük baş düşmanım çıktı. Şu odadan içeri giremiyorum. Sırf şu dolap kapağı açık olduğu için. Peki burada bir şey yok. Dolaptan içinde de bir şey yok. Bakalım. Ha bak. <laughs> İlla ki girdiğimiz en son odada. Yani bu sığınaktaki her odayı teker teker yokladım ve en son girdiğim odada elektrik şarteli vardı. Ben daha ne diyeyim. <laughs> Bu arada bu cihazın aynısından diğer odalarda onlarca kez gördüm ama anahtarlı olanı sadece buradaydı. Neyse artık gücü açtık. Bizim Sinister Freddy'nin yanından geçerek gittiğimiz asansöre uğramamız lazım. Ki başka bir kata inelim çünkü bu sığınakta pek bir şey yok gibi, her şey terk edilmiş. Masaların üstünde bile bir şey kalmamış. Bu oyunun bir hikayesi var yani. Neden böyle devasa bir boşluk var burada? Bunu merak ediyorum. Bir sebebi vardır herhalde ve daha da ileriye doğru gidiyor. <laughs> Şuradan gidince sanırım Freddy ile karşılaşıyorduk. Değil mi? Bak elektriği açtım. Sinister Freddy ortadan kaybolmadı. Ben neyin üstüne çarptım da öyle yukarı sıçradım bir an. Bir dakika, aynısını bir daha yapmak istiyorum. <laughs> Şu köşeden geçerken nedense karakter zıplıyor. Neyse ben Freddy'nin yakınından geçebiliyor muyum? Yok. Burada şu anda görünmez bir duvar var. O yüzden Freddy'nin yakınına yaklaşamıyorum ama. Neyse Sinister Freddy, seninle tanışmak güzeldi. O zaman defolup gidelim buradan. Bakalım. Asansörün ışıkları yanmıyor ama umarım ki elektrik gelmiştir. Yok, elektrik gelmemiş. Oğlum niye lan? Ben şarteli açtım az önce. Eski asansöre mi gideceğiz acaba? Tamam, eski asansöre de uğrayabiliriz. Benim için hava hoş. Evet. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Sinister Freddy ileride gözüküyor. <laughs> Vay be. Eski asansör acaba açıldı mı?
Yo. Oğlum ben neyi yanlış yaptım? Elektriği açtım az önce. Yani mantıken bu oyun bize binebilmemiz için ikinci bir asansör sunmuş Sinister Freddy'nin yakınında ama o asansörün çalışmadığına şahit olduk. Garip. Bak beni yine buraya getirdiniz. Ne? Bu şaka mı? Ben az önce elektriği açmıştım. Anahtar inikti ama yine şartel açılma sesi geldi. Az önce kapalı mıydı lan yoksa? Neyse, ara sıra böyle bug'lar olabilir. Benim için hava hoş, sorun yok. Ha, bu arada oyun hakkında bir bug daha buldum. Tavanı tam kapatmamışlar. <laughs> Neyse, sorun yok, sorun yok. Minik bug'lar onlar, görmedik, hiçbir şey yok ortalıkta. Bak ikinci kere gücü açtım Sinister Freddy. Bu sefer asansör çalışıyorsa diyecektim, çalışıyormuş. Şükür, tamam. Bembeyaz floresanların eşliğinde asansöre girdik ve...
Why did I do this?
Bir dakika.
Why did I agree? The things I've seen now, they changed me. What happened there 29 years ago made them get up and leave. There were rumors. Rumors that the employees went insane. Now I can see why. I can see how. I can see what made them go insane.
Ve de aha, demo bitti, tamam. <laughs> Daha başka bir kata gitmiyormuşuz ama yani 8 sene önce oynamak istediğim oyuna şu anda erişebilmenin bana verdiği hazzı bilemezsiniz. <laughs> Ya sırf şurada bir 10 dakikalık oynanışı olan bu demo için ben kafayı sıyırmıştım zamanında. İnternette her yere bakmıştım. Kısacası bugün hayatımda yapmak istediğim şeylerden birisinin üstüne daha çizik atacağım. Sinister Turmoil'in hikaye demosunu oynadım. Sanırım bu videoyu burada bitirebiliriz. <laughs> Yani bu bölümde bana katıldığınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Sinister Turmoil'in diğer demolarına da bir bölümde, bir videoda bakmak istiyorum. İleride yaparım muhtemelen. Her neyse, o zaman hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve görüşürüz.